Güney Kıbrıs Türkiye'ye karşı Almanya'dan yardım istedi. Sıkıştırın. Bakan Dönmez: Keşfin ateşini Akdeniz'de de yakmaya kararlıyız. Büyük güçlerin Yunanistan tuzağı Batı-İsrail ittifakını çökertir. Selçuk Bayraktar: Yunanistan'ın İHA'ları başlangıç seviyesinde. Erdoğan'ın resti ABD'yi çılgına çevirdi. Türkiye Rus uçağı alırsa yaptırım uygularız. Çin devi yatırıma hazırlanıyor. Türkiye'de üretip Avrupa'ya satacağız. Arkadaşlar selamun aleyküm. Dünya ve Türk basınından derlediğimiz Türkiye haberleriyle karşınızdayız. Gaz krizine Avrupa Birliği üyelerinden sonra Güney Kıbrıs Rum yönetimi de dahil oldu. Yunanistan'ın Türkiye meselelerini her fırsatta çözmek için Avrupa Birliği ya da ABD'ye koşmasının ardından aynı eylemi bu defa da Rum yönetimi gerçekleştirdi. Türkiye ile yaşanan doğal gaz anlaşmazlığını bir Alman gazetesine taşıyan Güney Kıbrıs Rum Yönetimi Meclis Başkanı Anna Demetriou, Almanya'dan yardım istedi. Almanya'nın Türkiye ile ilişkilerinin iyi olduğunu ifade eden Demetriou, Almanya'nın bu durumu kullanarak Türkiye'yi işbirliğine davet etme zorunluluğu olduğunu dile getirdi. 2027 yılından itibaren Güney Kıbrıs Rum yönetiminin Avrupa'ya doğal gaz sevkiyatı yapması bekleniyor. Demetriou, Alman hükümeti Türkiye ile işbirliği yaparsa aynı zamanda Güney Kıbrıs Rum yönetimi Almanya'ya çok daha çabuk gaz gönderecektir, dedi. Almanya'nın yardım ve desteğiyle tarihin 2027'nin de önüne çekebileceğini ifade eden Demetriou, Türkiye ile egemenlik sahaları çatışmalarının bu sürece engel olduğunu ileri sürdü. Öte yandan Alman Federal Meclisi skandallara sahne oluyor. Die Welt gazetesi bazı Alman politikacıların Rusya ile ilgili sözleri nedeniyle Federal Meclis Milletvekili Sahra Wagenknecht'in istifasını istediğini yazdı. Die Welt'in haberine göre Almanya'da Federal Meclis Sol Parti Milletvekili Sahra Wagenknecht'in son açıklaması nedeniyle siyasi bir skandal patlak verdi. Politikacı Berlin'i Rusya ile ekonomik bir savaş başlatmakla suçladı ve bunu bir an önce bitirmeye çağırdı. Bu sözler sonrası Alman meclisi karıştı. Wagenknecht'in sözleri meslektaşlarını kızdırdı ve istifasını istemelerine neden oldu. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, Bilecik'in Söğüt ilçesinde düzenlenen 741. Söğüt Ertuğrul Gazi'yi anma ve Yörük şenliklerinde yaptığı konuşmada, sadece Türk tarihinde değil, dünya tarihinde de izler bırakmış olan bu toprakların halen Türk'ün harcının karıldığı yer olarak bilindiğini belirten Dönmez, dünyanın en eski anma etkinliklerinden olan bu buluşmanın, Türk'ün atasına verdiği değerinde en büyük göstergesi olduğunu söyledi. Bu toprakların Kanuni'nin adaletiyle dört kıtaya nam salanların, ilahi kalimetullah için fütühat aşkıyla yanıp tutuşanların yurdu olduğunu dile getiren Dönmez, bu topraklar atamız Abdülhamit Han'ın heybetiyle İslam'a ve onun şerefli peygamberine dil uzatmaya kalkanların karşısında titrediği yiğitlerin yurdudur. Tam 8 asır önce Ertuğrul Gazi'nin otağında yanan ateşin aradan geçen yıllara rağmen milletin sinesinde hiç sönmediği gibi artarak devam ettiğini vurgulayan Dönmez, İşte bu ateş Türkiye'nin her alanda bağımsızlığı için çarpan yürekleri ısıtmış, onlara yol göstermiştir. Gökyüzüne baktığınızda akıncıları, hürkuşları, aksungurları, ankaları, gökbeyleri, kızıl elmaları ve daha nicelerini göreceksiniz. Karaya baktığınızda Altayları, Korkutları, Parsları, Ejder Yalçınları, Tulparları göreceksiniz ve Mavi Vatan'a baktığınızda Ertuğrul Gazi'yi, Barbaros Hayrettin'i, Oruç Reis'i, Fatih'i, Yavuz'u, Kanuni'yi ve Abdülhamit Han'ı göreceksiniz, diye konuştu. Şu an hem denizde hem de karada operasyonların sorunsuz bir şekilde ilerlediğini dile getiren Dönmez, İnşallah gelecek yıl Türkiye Karadeniz gazıyla buluşacak. Bulduk, tamam artık aramayı bitirelim. Bu bize yeter demedik. Hakkımız olan ister Karadeniz'de, ister Akdeniz'de nerede olursa olsun gider alırız dedik. Sondaj filomuzun en güçlüsü Abdülhamit Han'ı Akdeniz'de Yörükler bir kuyusuna gönderdik. Gemimizdeki tüm personelimiz canla başla çalışıyor. Tek amaçları var, yeni bir keşif, yeni bir müjde. İnşallah umutluyuz. Rabbim nasip ederse güzel haberleri milletimizle paylaşacağız. Keşfin ateşini Akdeniz'de de yakmaya kararlıyız. Tehditler, şantajlar, yıldırımlar ve daha niceleriyle karşılaştıklarını anlatan Dönmez, sözlerini şöyle tamamladı. Hiçbirine eyvallah etmedik, geri adım atmadık. Ne birilerinin arkasına sığındık, ne de kapalı kapılar ardında birilerine yalvardık. Türkiye'nin karşısına tek başına çıkmaya yeltenemeyenler gibi varlığımızı başka birinin insafına bırakmadık. Acziyetini cümle aleme ilan etmekten utanmayanlar düşünsün. Biz bildiğimiz yolda ilerlemeye devam edeceğiz. Milletimizin menfaatleri neyi gerektiriyorsa onları yapmaya devam edeceğiz. Tarihimizden aldığımız ilhamla, tarihimizden aldığımız cesaretle, en önemlisi de tarihimizden aldığımız derslerle geleceğimizi inşa etmeye devam edeceğiz, dedi. Türkiye üzerinde hesapları olan süper güçler Yunanistan'ı koçbaşı olarak kullanıyor diyen uzmanlar, Atina'nın şımarıklığına kayıtsız kalınmamasını ancak bunun bir savaşa dönüşmemesi gerektiğini söyledi. Tarihçi Profesör Doktor Yusuf Halaçoğlu, Türkiye'nin Yunanistan'la yaşadığı sorun Ege krizi, Ankara'nın Irak'ta başlattığı askeri operasyon ve Suriye yönetimiyle devam eden görüşmelerden bağımsız değil. Şam-Ankara yakınlaşması ihtimali bile Batı cephesini korkutuyor. Böyle bir durumda en büyük öncelikleri olan İsrail'in Suriye yönünde büyümesi ve doğuda kurulacak PKK terör devleti projesi çöker. Ayrıca muhtemel bir Suriye-Türkiye münhasır bölge anlaşmasıyla Akdeniz'de Avrupa Birliği Rum-İsrail hareket alanı bir hayli daralır. Türkiye ile Kıbrıs Türk tarafı kazanır. Böyle bir ihtimalde özellikle enerji alanında Batı İsrail ittifakına kaybettirir. Emekli Kurmay Albay Celalettin Yavuz, Yunanistan ve Türkiye arasında çıkacak herhangi bir savaştan en fazla Avrupa Birliği ve NATO olumsuz etkilenecek. Karadeniz ve Balkanlarda Rus kanadını dizginleyecek yegane güç, Türkiye ve yaşadıkları enerji krizinden tek çıkış yolları da yine biziz. Sadece bu iki faktörün dahi Türkiye'yi vazgeçilmez kılmaya yetiyor.
ABD, NATO'yu Çin ve Rusya'ya karşı caydırıcı bir güce dönüştürme çabası verirken böyle bir savaş Batı ittifakına telafisi zor zararlar verir. Bununla birlikte İslam dünyasını da önemli oranda karşılarına alacaklar. Bu nedenle sıcak savaş işlerine gelmez. Biz bu noktada daha çok eski dönemlerde tartışmalı ada adacıklara Yunanistan'ın yerleşmesi ya da buraları silahlandırmasına hangi düzeyde tepki verildiğine odaklanmalıyız, dedi. Güvenlik ve Dış Politikalar Kurulu üyesi Profesör Doktor Aygün Atlar, şu an gerçekten bütün dünya dengelerine etki eden bir Türkiye gerçeği var. Uluslararası arenada yükselen bir aktör olarak tarih sahnesine çıkmamızdan rahatsız oldular. Türkiye üzerinde hesapları olan bu güçler Yunanistan'ı koçbaşı olarak kullanıyorlar. Ancak bu durumun iki ülkeye de getirisi yok. Küresel ölçekli bu hesaplar bozulmalı ve gerilim düşmeli, dedi. Uluslararası İlişkiler uzmanı Profesör Doktor Yalçın Sarıkaya, Fransa ve ABD bu sürecin arkasındaki asli aktörler. Türkiye'yi dış politikada siklet merkezi olan Suriye ve Irak başta olmak üzere Libya, Karabağ gibi noktalardan koparak tek cepheye yani Ege'ye angaje etmek istiyorlar. Karabağ meselesini nispeten hallederek Ermeni sınırında rahatlayan ancak Irak ve Suriye'de daha aktif hale gelen ülkemizi Batı cephesine yığmaya endeksli bir taktik uygulanıyor. İsmet'in çöküşüyle İsrail Türkiye'ye mecbur kaldı. Avrupa'da aynı durumu yaşayacak ancak Yunanistan üzerinden bazı aktörler şansını deniyor. Tartışmalı alanları kaşıma ve büyük ölçekli kriz çıkarması için Yunan hükümetini yönlendiriyorlar. Daha eskiden krizlerde nispeten dengeci davranan Avrupa Birliği ve ABD'nin politik açıdan son olaylarda açık bir biçimde Atina'yı desteklemesi de bunun göstergesi. Türkiye 2016 yılında uluslararası ilişkilerde normalleşme sayfası açtı. Suriye, İsrail, Ermenistan, Mısır ve hatta İsrail'le bu kapsamda ilişkiler kuruldu. Bu rüzgardan Yunan tarafı da etkilendi. Karşılıklı ziyaretler oldu ve pozitif açıklamalar yapıldı. Yaşananlar Yunan tarafı açısından tuzak. Bu sebeple taraflar acilen bu soğuk ortamdan çıkmalı ve soğukkanlılığını kaybetmemeli, dedi. Baykar Teknik Lideri Selçuk Bayraktar, Yunanistan'ın İHA tedarikini değerlendirdi. Bayraktar, Yunanistan'ın tedarik ettiği İHA'ların başlangıç seviyesi olduğunu açıkladı. Selçuk Bayraktar tarafından yapılan açıklamada, Yunanistan bildiğim kadarıyla yurt dışından tedarik ediyor. Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail'den ya tedarik yoluna gidiyor ya da tedarik edip satın alma yoluna gidiyor. Ufak bir program başlattıklarını duyurdular. Elbette bunlar alt sınıftaki İHA sistemleri. Epey giriş seviyesi diyebileceğimiz İHA sistemleri. Ama Türkiye, dünyada bu alanda teknoloji geliştirme açısından son 20 yıllık mücadeleyle birlikte ilk üçe girdi. Hatta Türk Silahlı Kuvvetleri insansız hava araçları teknolojisini muharebeye adapte etme konusunda dünyada bir numara diyebiliriz. Bizim derdimiz bu yakaladığımız öncülüğü kaybetmemek ve bunu tüm topluma yaymak ifadelerine yer verildi.
Basın mensuplarının sorularını yanıtlayan ABD Dışişleri Bakanlığı temsilcisi, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın savaş uçağı tedarikinde farklı alternatiflere yönelmenin mümkün olduğu yönündeki açıklamaları sonrasında değerlendirmelerde bulundu. Yunanistan merkezli Hellas Journal'dan bir gazetecinin sorusunu yanıtlayan ABD Dışişleri Bakanlığı temsilcisi, Türkiye'nin Rus üretimi savaş uçaklarını satın alması durumunda ABD'nin hasımlarıyla yaptırım yoluyla mücadele etme yasası yaptırımlarını uygulayabileceklerini belirtti. Türkiye'nin köklü ve değerli bir NATO müttefiki olduğunu kaydeden yetkili, bununla birlikte S-400'lerin satın alınması tüm müttefiklerin Varşova'daki 2016 NATO zirvesinde Rus teçhizatlarına bağımlılığı azaltma taahhütlerine doğrudan aykırıdır, dedi. Türkiye'ye ve ABD'nin bütün müttefiklerine seslenen ABD'li yetkili, bütün müttefiklerimizi Rusya'ya gelir ve nüfus sağlayan S-400'lerde dahil olmak üzere Rus silahlarını satın almaktan kaçınmaya çağırıyoruz ifadelerini kullandı. Rus askeri teçhizatlarının satın alınmasıyla birlikte yaptırım tehdidinde bulunan ABD Dışişleri Bakanlığı yetkilisi, bu tür eylemler halihazırda uygulanan yaptırımlardan ayrı olarak CAATSA yaptırımlarına tabi olabilir şeklinde konuştu. Cumhurbaşkanı Erdoğan, ABD'nin Türkiye'ye F-16 savaş uçağı satmaması durumunda farklı ülkelerden savaş uçağı tedarik edebileceğini duyurmuştu. Chery Türkiye Başkan Yardımcısı Zengei Mei, Chery'nin Türkiye pazarına girişine ilişkin, Türkiye pazarında gelişmemizle birlikte adım adım Türkiye'de bir üretim tesisi kuracağımıza ve araçlarımızı Avrupa'ya ihraç edeceğimize inanıyorum. Bu bizim 5 yıllık strateji planımız dahilinde, dedi. Chery'nin Türkiye pazarına girişiyle ilgili büyük heyecan duyduklarını dile getiren Mei, Türkiye pazarına her zaman çok büyük önem veriyoruz. Son 20 yılda çok önemli tecrübeler edindik. Yeni Chery ürünlerimizin sadece kalitesini değil, aynı zamanda tasarımını ve işlevini de geliştirdiğimizi görebilirsiniz. Yeni Chery'nin marka imajı Türkiye'de 10 yıl önceki Chery'den tamamen farklı. Şimdi Chery'nin tekrar Türkiye'ye dönmesi için iyi bir zaman ifadelerini kullandı. Türkiye'de 10 yıl önce birkaç modelle yaptıkları deneyimin artık tarih olduğunu ve Chery'nin yepyeni bir imaj ve teknolojiyle İstanbul'da kendi genel müdürlüğünü kuracağını dile getiren Mei, hem ortaklarımızla hem de son kullanıcılarla her zaman birlikte olacağız ve en kaliteli ürünü, en iyi tasarım arabaları sunmak için elimizden gelenin en iyisini yapacağız. Ayrıca fiyat stratejisi elbette çok önemli ve ayrıca ürün stratejisi, ayrıca hizmet stratejisi için de elimizden gelenin en iyisini yapacağız. Sadece kalitemizi değil, sadece işlevselliğimizi değil, tasarımımızı da geliştirmeye devam etmek için elimizden gelenin en iyisini yapacağız ve ayrıca her zaman müşterilerimizin yanında olacağız ve en iyi ürün ve hizmetimizi sunacağız diye konuştu. Günün önemli gelişmelerini aktardık. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.